Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Babu ahkamil cenaizi. Cenazelerle ilgili hükümler. Cenaze ahkamı ile ilgili bir bab. Cenaiz cemi. Cenazenin cemisi cenaze, cinaze. Tamam mı? Bil fethi cenaze olursa meyyite deniyor. Cinaze olursa serir. O şeyin, cenazenin konulduğu teneşir e, tahtası diyorlar ona. Ona cinaze deniyormuş. Veya tabut manasına da kullanılabilir. Cenaze, cinaze. Hüma lehuma ve kîl bil kesri el meyyit nefsuhu. Hmm. Kesre olursa cinaze bizzat ölünün kendisi. Fethayla olursa serir de denilebiliyor bir bazı görüşe göre. Aksi de böyle olan var. Kesreyle olursa efendim serir, fethayla olursa ölen cenaze.
Serir.
Bu da kesre.
Bizde kesreli almış.
El cinazetü bil kesri.
El meyyitü ala seriri demiş.
Evet.
El meyyitü ala seriri.
Burada başka bilgiler almış da ona bakıyorum. Evet. Ma yusna'u bil muhtadari. Bil muhtadari. Ölmek üzere olan kimseye ne yapılır? Sizinki o başlık yok mu?
Var.
Bizde ma, e, ma yusne'u vel muhtederi yaz hocam.
E tamam. Ma yusna'u bil muhtadari.
Bende de ma'ydı yanlış.
Ha, ma'al muhtadar. O da olabilir. Yani ölmek üzere olan kimseye nasıl muamele yapılır? Bir, burada maddelemiş. Yüsennü sünnet kılınır. Tevcihül muhtadari, ölmek üzere olan insanı çevirmek, döndürmek. Lil kıbleti, kıbleye. Kıbleye taraf döndürmek, onu çevirmek neymiş? Sünnettir. Nasıl kıbleye döndürecek? Ala yeminihi, sağ üzerine. Aynı mezarda yatar gibi. Ve cazel istilkâ'u, sırt üzeri yatması da caizdir. O zaman sırt üzeri olursa e, biraz daha e, vefatını kolaylaştırır diye de şey yapılıyor. Tamam mı? Çünkü ona müdahale, gözleri yumulacak, <clears throat> işte çenesi bağlanacak öldüğü zaman, efendim buna benzer şeyler.
Evet. Peki. İki. Ve yurfa'u ra'suhu kalilen. Kıbleye karşı e, ya da e, ister sırt üzerine olsun ister sağ yan üzerine başı da hafifçe kaldırılır. Ve yurfa'u yükseltilir ra'suhu başı kalilen az. Yani başı düşük olmaz, altına yastık konulur. Üç. Ve yulakkanu bi zikri şehadeti, kelime-i şehadet telkin edilir. İndehu, efendim onun yanında. Çünkü Peygamberimizin hadis-i şerifi var. Lakkinu mevtakum la ilahe illallah. Ölülerinize, yani ölmek üzere olanlarınıza kelime-i tevhidi telkin edin. Şimdi bazıları bunu kabirde, kabire koyduktan sonra telkin manasını anlamış. Bazıları da ölmeden önce kelime-i tevhidi telkin edin demiş. Tamam mı? Ölmeden önce. Yani ölmeden önce o hastanın yanında onun duyacağı şekilde kelime-i tevhid söylenecek. Ama min gayri ilhahin. İlhah olmaksızın. İlhah ne demek? Sen de söyle diye ısrar etmeksizin. Hadi sen de söyle bakalım, ben bir kelime-i tevhid söylüyorum. Sen de söyle demeden. Min gayri ilhahin. Tamam mı? Ve la yu'meru biha. Ona emredilmez. Kelime-i şehadet, kelime-i tevhid söylemesi. Yani sen hadi söyle bakalım. Kelime-i tevhid oku bakalım. Kelime-i şehadet oku bakalım denilmez. Emir yapılmaz. Ve bir de ısrar. Israr ne demek? Yani inadına hadi ben söylüyorum sen de söyle ya da sadece ona hatırlatmak için yanında kelime tevhid ne yapılır? Söylenir. Peki. Yani bir defa söyledi mi ondan sonra ısrar etme yani. Bir defa söyledi mi ısrar etme. O zaman maksat hasıl olmuştur. Maksat neydi? Men kâne âhire kelâmihi la ilahe illallah, kimin son kelamı la ilahe illallah olursa dâhalel cennet, cennete girer. Esas maksat da bu. Ve telkinuhu fil kabri, kabirde cenazeye telkin vermek meşruun meşrudur. Anladınız mı? Kabirde telkin vermek neymiş? Meşru. Yani bu bazıları yok filan diyorlar. Ee, şeyde de demiş ki İlmihal'de Ömer Nasuhi Efendi'nin yapana yapma denilmez, yapmayana yap denilmez. Telkin. Oradaki çok da o kadar yani şey değil ama verilirse meşrudur diyor. Çünkü bazıları o hadis-i şerifi buna yorumlamışlar.
Yani öldükten sonra telkin. Telkin olursa zararı yoktur. Vakile denildi ki la yulakkanu. Telkin yapılmaz. Vakile denildi ki la yu'meru bihi ve la yunha anhu. Görüşler var. Yani telkin getirmesi emir de yapılmaz, yasak da edilmez. Getiriliyorsa getirilsin. Anladınız mı?
Şimdi anladım.
Peki o telkin neydi? Telkinin şekli var. Ezberinizde mi telkin? Senin? Niye bunları ezberleyeceksiniz? Fatih senin?
Hocam ezberlemedim vallahi öyle.
Ee, ya bir cenaze oldu, haydi telkin ver dedik sana.
Hiç vermedim ki.
Üzkuril ahdellezî haraçte aleyhi mined dünya şehadete en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve ennel cennete hakkun ve ennen nâre hakkun ve ennes sa'ate âtiyetun la raybe fîhâ ve ennallâhe yeb'athu men fil kubûr ve enneke radîte billahi rabben ve bil İslami dinen ve bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve selleme nebiyyen ve rasûlâ ve bil kâbeti kıbleten ve bil mü'mine ihvâne ve devamı. E bunları bileceğiz. Yani sen köye gittin, bir cenaze oldu. Dediler ki Fatih Hoca hadi bunu telkinini ver. Yani ben bilmiyorum filan demeyeceksin. Tabii kimse aslında o telkin cemaat gitmeden cemaatin huzurunda verilecek. Esas da odur yani. Burada aslında bir nevi bir mesaj da var. Mesaj var burada. Bak işte bu biraz önceye kadar aramızdaydı. Şimdi vefat etti. Telkin veriyoruz. Evet. Ha bu demek ki bu yani sünnet, farz, vacip cinsinden değil. Meşrudur ama dini yönden sakıncası yoktur. Anladınız mı? Verilebilir, verilmez ama bugünkü halkın yanında telkin vermezsen büyük kabahat işlemiş olursun. Bak diyor filanın diyor cenazesine hoca telkin vermedi diyor. Çocuklara yapılmaz bu tabii. Çocuklara yapılmaz. Ama halk bazen çok basit şeyleri e, abartıyorlar. Tamam mı? Mesela bunlardan bir tanesi de yani ben çok önemsiyorum. Bazen örnek olarak da veriyorum. Mesela kadınların tabuttan çıkarılınca üzerine bir perde çekiliyor. Örtü, çarşaf filan ve cenaze oraya konuluyor. En yakınları cenazeyi, kadını indiriyorlar mezara. Adam orada diyelim ki o perdeyi çekmese. Üzerine ört, üzerine ört. Zaten kefenli misal. Peki orada üzerine ört diyen adam hayattayken İslam'a göre giyinmiyor, hiç ondan incinmiyor. Bak.
Açık seçik, seçik gezdiriyor. Hiç bundan incinmiyor. Ama ölmüş zaten, daha bu geri gelecek değil. Kimsenin ona rağbeti falan yoktur. Zaten bir an önce defedelim diye uğraşıyorlar. Ondan sonra orada üzeri açık olsa, yani perde çekilmese kıyameti koparıyor adam. Ya niye perde çekmediniz? E niye dünyadayken perdelemedin? Yaşarken örtmedin? Ahmak. Orada örtmüyor ama oraya gelince o kadar hassas oluyor. Ya esas yaşarken örtüye dikkat edecek. Evet. Peki ve yüstahabbü güzel olur li akriba li akribail muhtadari, muhtadarın yakınları için. Muhtadar kimdi?
Ölmüş.
Muhtadır değil yalnız, bu ismi fail kalıbıyla değil. İsmi mef'ul kalıbıyla ölmek üzere olan kimsenin yakınları için güzel olur. Ve ciranihi komşuları için. Edduhulu aleyhi onun yanına girmeleri. Ve yetlûne indehu onun yanında okurlar. Yasin, Surete Yasin. Yasin suresini okurlar. Şimdi bazı böyle radikaller var. Ne okunur, ne bir şey yapılır. E alternatif ne peki okumazsan? He? Okumazsan ne yapacaksın peki? Yasin-i Şerif okunur. Hatta Ra'd suresi okunur. Ra'd suresi. Yani ruhunun daha rahat çıkması için Ra'd suresi. Böyle acil hastalara Ra'd suresi. Yusuf suresinden sonraki sure ve Yasin-i Şerif okunur. Bunda hiçbir mahsur yoktur. Yani ölmek üzere olan kimse de, çünkü Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam tavsiyeleri var. Bir hastanın yanında Yasin okunursa efendim susuz olarak ölmez. Yani sudan kanmış olarak ölür. Çünkü ölürken mesela en çok şeytanın musallat olduğu konu onun susuz ölmesi halinde geliyor. Ya babası şeklinde geliyor ya anası şeklinde geliyor. Diyor ki işte ben senin ananım, işte öteki diyor, öteki şekilde gelirse babanım, gel Hristiyanlık dini üzere öl ya da Yahudilik dini üzerine öl. Böyle onu dinden çıkarmaya çalışır şeytan. Ama işte ben sana su vereyim, bak çok suya ihtiyacın var. Ölmek üzere olan insana su verilmesi lazım azar azar. Alabildiği kadar. Çünkü şeytan musallat olur. Hem de kelime-i tevhidi telkin edecek ki o ikrar üzere ölsün. Ölmesini temin için. Yoksa şeytan onu aldatabilir. Kabrine girdiği zaman da susuzluk hissetmez. Yani demek ki kabirde e, yani bir hayat var. Hayat var ki hayat olmasa susuzluğun ne anlamı var? He? Hayat var.
Sadece ölüm hadisesi ruhun bedenden ayrılması olayı. Peki. Vestahsene ba'dul müteahhirin. Bazı müteahhirin uleması güzel gördüler. Müteahhirin uleması. Mütekaddimun, müteahhirun. Mütekaddimun efendim İmam-ı Azam'dan önceki alimler. Müteahhirun daha sonra gelen alimler. Güzel gördüler Surete Ra'd. Ra'd suresini okumayı güzel gördüler. Çünkü bu ruhun daha rahat çıkmasına vesile olurmuş. Tamam mı? Peki. Vaktulife fi ihracil haidı ve nüfesai, haiz kadının, nohusa kadının çıkarılmasında ihtilaf edildi. Min indihi, cenazenin yanından. Ama çıkarılırsa daha güzel olur. Cenazenin yanında olmamaları daha uygun. Haiz olan kadının, nohus olan kadının, tamam mı?
Cenaze mi ölmek üzere olan mı hocam?
Cenaze diyorum, ölmek üzere olan. Çünkü oraya rahmet melekleri gelecek. Yani çıkarılması daha uygun görülmüş. Peki niye demiş burada? Evet. Çünkü rahmet melekleri haiz ve noksanın olduğu yere gelmez diyor şu Merakül Felah'ta. Bugün de bunu yine kabul etmeyenler çok. Evet. Ma yusna'u bihi izâ mâte. Başka bir başlık. Öldü. Bu ölünceye kadar olan e, işlemler. Öldüğü zaman ne yapılır? Öldüğü zaman ne yapılır? Bir, feyzâ mâte, öldüğü zaman şüdde lihyahu. Lahyahu. Lahya sakalı, çenesi, iki çene. İki çenesi çenesi bağlanır. Çünkü bağlanmazsa öyle e, soğursa insan e, açık kalır ağzı. Ve gummida aynahu. Gözleri de kapatılır. Gummida. Ve gummida aynahu. Gözleri ne yapılır? Kapatılır. Ve yekulu mugammiduhu. Ölünün gözlerini kapatan insan der. Bismillahi ve ala milleti Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu dua bunu söyler. Bismillahi ve ala milleti Resulillah. Resulillah diye bunu yapar. Bismillahi ve ala milleti Resulillah. Allahümme yessir aleyhi emrehu. Bir de bu duayı okur bakın. Ne diyor? Allahümme ey Allah'ım yessir aleyhi, ona kolaylaştır emrehu işini.
Yani onun önemli işleri var. İşi ne onun? Kabirdeki işte sorulacak sorular vesaire. Peki eğer bu insan kabirde dirilmeyecekse hangi işini kolaylaştıracak? Niye dua etsin? He? Kabirde dirilmeyecekse. Bak burada dua etsin. Allah'ım onun işini kolaylaştır. Daha ve sehhil aleyhi, ona kolay kıl ma ba'dehu. Ölümden sonrasını. Ölümden sonrasını ona kolay kıl ya Rabbi. Ve es'idhu bilikaike. Onu cemalınla, cemalını görmekle, huzuruna çıkmakla onu mutlu kıl ya Rabbi. Ve es'idhu bilikaike. Lika, Cenab-ı Hakk'ın huzuruna çıkması. Evet. Bununla onu ne kıl? Mes'ud kıl ya Rabbi. Vec'al, bir de kıl ya Rabbi. Ma harace ileyhi, çıktığı yeri hayran, daha hayırlı mimma harace anhu. Gittiği yeri çıktığı yerden daha hayırlı bak. Vec'al kıl ma harace ileyhi. Gittiği yeri hayran daha hayırlı mimma harace anhu.
Çıkarıldı.
Çıktığı yerden. Çıktığı yer an uzaklık için bak. Dünyadan uzaklaştı, kabir hayatına başladı. O zaman çıktığı yer dünya. Dünya, kabirde bir nevi dünya ama dünya ile ahiret arasında bir berzah alemi, bir geçiş noktası.
Orayı meçhul okusak olur mu ikinci hareci?
Yok.
Çıkarıldığı yerden.
Kara çıktı yok. Çıktığı yer, gittiği yere, yeri çıktığı yerden daha hayırlı kıl. O zaman işte bunlar hep ölüler için hayat olduğunu, yani kabir hayatı olduğunu ifade eden sözler. Üç. Ve yuda'u ala batnihi, bir adam öldüğü zaman karnına konulur. Hadidün, bir demir. Demir parçası. Niye? Bıçak filan şişmemesi için. Ölünün böyle karnına bir şey konulursa böyle demir cinsinden bir şey şişmez. Lella yentefiha. Bak, şişmemesi için. Lella yentefiha. Evet. Demir yoksa ona benzer bir şey, ağırca bir şey konulur. Tamam mı? Normal bir şey. Ve tuğda'u yedahu. Ölen kimsenin elleri konulur. Bir cembehi, yanlarına. Mesela elleri yanlarına konulacak böyle. İşte soğuduğu zaman koyamazsın daha. Öldüğü zaman eller yanına konulacak. Gözler yumulacak. Çene bağlanacak. Ayak uçları da bağlanacak birbirine. Niye? Sebebi ne?
Çünkü ayaklar da böyle eğilirse o da düzelmez daha. Ben öyle cenazelerde gördüm yani.
Oduna dönüyor hocam. Ne kadar soğuk.
Aynen. Ondan sonra da artık e, şeyler artık sertleşiyor. Evet, onun için ne yapacak? Böyle e, çirkin gözükmemesi için gözlerini yumacak, ağzını, çenesini bağlayacak. Ondan sonra çenesini bağlamak için buradan buradan yukarıya doğru bir işte e, tülbentle veya benzeri bezle falan bağlanır. Ve la yecuzu, caiz olmaz. Vad'uhuma, ellerini koyması ala sadrihi, göğsüne şöyle. Bak şöyle. Bu Hristiyanlar böyle yapıyormuş. Ha böyle. Böyle konmaz şeyleri, elleri. Ya yanına salıverilecek. Ehl-i kitap böyle yaparmış. Ve tükrahu kıraatul Kur'an, Kur'an okumak mekruh olur. İndehu, cenazenin yanında, hatta yugassele diye harekelemiş burada. Yugsele de olabilir. Yıkanıncaya kadar. Sizinkinde şedde var mı?
Var hocam.
Evet, yukarısı.
Yugassele. Yıkanıncaya kadar. Ama cenazenin olduğu odada değil de yıkanmadan önce başka odada okunabilir mi? Okunabilir. Cenazenin olduğu yerde okunmaz yıkanmadan. Yıkandıktan sonra cenazenin yanında da okunur. Bunlar soruluyor bazen de. Cenazenin yanında Kur'an okunur mu? Odasında yıkanmadan okunmaz. Cenazenin bulunduğu odada. Başka odalarda okunabilir mi? Okunabilir. Ve la be'se, bir sakınca yoktur. Bi i'lamin nas, insanlara duyurmada, bi mevtihi, onun ölümünü. Hatta müstahap da diyor burada. Ölen kimsenin ölümünü insanlara duyurmakta ne yoktur? Bir sakınca yoktur. Tamam mı? Ne yapacak? İşte öldüğünü, işte bugün sala veriliyor veya başka türlü duyuruluyor. Ölen insanın ölümünü duyurmakta bir sakınca yoktur. Burada kalalım. Velhamdülillahi Rabbil alemin.